Karuna Saganema Karuna.
Merhaba. Bugün Adho Mukha Svanasana pozunu Ceren senin için deneyimleyecek. Aşağı Bakan Köpek ismini çok duymuşsundur belki derslerin içerisinde. Aşağı bakan, uyanan ve esneyen bir köpeğin taklididir. Ceren, eller dizler üzerine gel. Ayak parmak köklerini tak, sıyır kalçanı gökyüzüne doğru. Gövdenin yanı uzuyor, başın tepesi kolların arasına doğru uzuyor. Kalça tabanı gökyüzüne, kuyruk sokumu topuğa, oluşan bandayı hissediyorsun. Aşağı Bakan Köpek, Güneşe Selam serilerinin anahtar pozu, hayvan krallığına ait önemli birkaç dersi barındırır. Nasıl rahatlanır, streç edilir ve bedenden nasıl keyif alınır? Köpekler sevimlidir, sadıktır. Parlak gözleri ifadelidir, enerjitikler ve sürekli kuyruk sallarlar. Ekibin bir parçası olmayı, egzersiz yapmayı ve doğada olmayı severler. Aşağı Bakan Köpek yoga yolculuğumuzdan keyif alarak sadakatimizi dışarıya vurmamızı ister. Yoga pratiğinden keyif alıyor musun? Pozların içinde fiziksel çaba sarf ederken de eğlenebiliyor ve rahat kalabiliyor musun? Yoga bireysel olarak pratik edilse de bir topluluğun parçası olursun. Yoga topluluğunun nasıl bir üyesisin? Gel eller dizler üzerine. Gönder kalçanı topukların üzerine. Ellerini de gövdenin yanına al. Avuç içleri gökyüzüne doğru baksın. Om Shanti Shanti Shanti.